Merhaba hocam. Varikosel hastalığının ameliyatsız tedavisi var mı?
Elbette var. Varikosel tedavisinde embolizasyon adını verdiğimiz bir yöntemle kasıktan toplar damara girerek testislerden kanı kalbe götüren varisleşmiş yani genişlemiş damarlara ulaşıp çok küçük taneciklerle ve özel tıbbi maddelerle tıkama işlemi yapıyoruz. Ameliyattan farklı olarak tek bir iğne deliğinden girerek kesi, dikiş, yara olmadan, narkoz uygulamadan varikoseli tedavi edebiliyoruz ve hastalarımızı aynı gün taburcu ederek normal günlük yaşamlarına hızla dönmelerini sağlayabiliyoruz. İki taraflı varikosel olduğunda yine tek delikten girerek iki tarafı da aynı anda tedavi edebiliyoruz. Daha da önemlisi embolizasyon tedavisinin başarı oranı en az ameliyatta olduğu kadar yüksek. Sağlıklı günler dileğiyle.